Birleşik Emirlikler, Suudi Arabistan, İsrail ve şimdi de Sisi ve Mısır. Bu ülkelerle iktidar devletler arası ilişkileri yeniden başlatıyor ve kucaklaşıyor. Biz defaten dış politikada duyguların yeri olmadığını, dost ve düşmanın değil milli çıkarların ana odak olması gerektiğini söylemiştik ve iktidarı da uyarmıştık. Gelinen bu noktada sormamız ve altını çizmemiz gerekenler var. Birleşik Arap Emirlikleri darbe destekçisi, Esad'a katil, Sisi'ye darbeci, Suudi Arabistan'a gene katil ve İsrail'e de terörist derken bundan hangi milli çıkarları elde ettik? Ülkeye nasıl bir katkı sundu bu tırnak içinde anlamlı yalnızlık demiş olduğunuz politika? Yoksa aksine milletimizin belki de asla telafisi olmayacak bedeller ödemesine mi sebep oldunuz? Misal milyonlarca kim olduğu belirsiz insanın Türkiye'ye gelmesi, bunun getirmiş olduğu ekonomik ve toplumsal tükeniş, kevgire dönen sınırlar ve bir suç merkezi haline gelen Türkiye. Şimdi barışıyorsunuz. Ancak burada da sizin katil, terörist dedikleriniz muvaffak olmuş bir liderin zaferine boyun eğerek sizin ayağınıza gelmiyor. Tam da aksine siz onların ayağına gidiyorsunuz. Bu çelişkili politikalarınızla ülkemizin itibarını yerle bir etmeye devam ediyorsunuz. İktidarın kamuoyuna ve özellikle de Rabia yapan ama şimdi yapmaması konusunda uyarılan ellere bu ilişkileri bozarak Türkiye'nin çıkarlarını nasıl koruduklarını anlatmalarını istemek de bizim en doğal hakkımız.